Merhaba yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Temmuz 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay çok güzel paralar kazanacaksınız. Söze öyle bir gireyim, bir rahatlayın. <laughs> Şimdi Güneş diğer insanların parası sektöründe ilerleyecek çünkü. Dolayısıyla işte miras, piyango, loto, spekülatif yatırımlar, diğer kazançlar, kredi, borç, işte risk sermayesi, eşin parası, ailenin parası ya da paylaşılan ortaklı bir para varsa bunlar bereketleniyor sevgili yaylar. Parasal destekler ya da diğer bir takım paraya benzer ya da para anlamında eşdeğer destekler herhangi bir yerden gelebilir. Hani yaptığınız iş dışındaki olaylardan da kazanıyor olabilirsiniz. Şimdi yatırım, emeklilik, servet yaratma ve yönetme konuları biraz daha gündeminizde olacak doğal olarak. Özellikle iş veya yatırım yapan bir yaysanız fırsatlar bol bol olacak, önünüze gelecek. Hatta geçmişten gelen bir takım fırsatlar da tekrar önünüze gelebilir. Yepyeni fırsatlar da kendini gösterecektir. Güçlü bir temel atmak gelecek adına, bir takım lansmanlara hazırlanmak için de çok güzel bir dönemdesiniz. Planlama, strateji oluşturma, araştırma ve bununla ilgili konularda arka planda çalışmak biraz daha odak noktanız olacaktır. Geçmişte yaptığınız işlerle ilgili bir takım yeni stratejiler geliştirebilirsiniz ayrıca. Ya da geçmişte yaptığınız, başladığınız ama yarım bıraktığınız bir işe dönmek de sizin için çok verimli olacaktır. Başkalarıyla işbirliği de yapabilirsiniz. Başkalarıyla beraber güçlenebilirsiniz. Yani ortaklı bir işe girebilirsiniz. Eğer girerseniz çok güzel paralar kazanacaksınız yine de. Psikoloji, astroloji, tarot, numeroloji gibi ezoterik konular biraz daha böyle yine dikkatinizde olacaktır. Bunlarla biraz daha fazla ilgilenebilirsiniz. Şimdi aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili geçmişten gelen fırsatlar tekrar su yüzüne çıkabilir. Böyle yakınlık ya da diğer şeylerle ilgili çözülmemiş psikolojik sorunlarınız varsa partnerlerle aranızda ya da partnerinizle aranızda tekrar bu sorunlar ortaya çıkabilir. Ama çözebileceğiniz bir aydasınız, onu da söyleyeyim. Yani çözüm için büyük fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bunun haricinde yeni aşk ilişkileri de yine önünüzde olacak. Bu yeni bir aşka da yelken açıyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Temmuz 2022 artık nihayet tutulma mevsiminin bitmiş olduğu bir dönem. Hatta 19 Haziran'da başladı bu dönem ve 21 Ağustos'a kadar da devam edecek. Dolayısıyla bu dönemi çok iyi değerlendirmekte fayda var. Yine Temmuz'da bir takım etkiler var gezegensel anlamda. Neler onlar? İşte Koç'ta Mars ve Oğlak'ta Plüton arasında zorlu bir açı olacak özellikle 1 Temmuz'da ve 3-4 gün hatta 5 gün güçlü bir şekilde de hissedilecektir bu ayın başındaki etki. Bu yön değişken ve stresli olabilir. Tüm burçlar için böyle tabii. Biraz sezgileri takip etmek lazım. Hassas konuları gündeme getirmekten kaçınmak önemli.
Biri böyle çok öfkeli bir yaklaşım sergiliyorsa size karşı siz geride durun. Gerek yok çünkü kavga çıkacak yani eğer siz de aynı şekilde de tepki verirseniz. Bir şeyleri alevlendirmediğiniz sürece biraz daha iyi olacaktır. Şimdi ikizler enerjisi var yine Temmuz ayında, özellikle ayın başında bir süredir yıldızlarda mevcut olan meşguliyet ve işte dağınıklık devam edecek. Yani ne demek o? İşte seçenekler arasında, iletişimlerde, işte seyahatle ilgili problemlerde biraz daha böyle bocalamalar söz konusu, karar verememe durumu söz konusu. Yengeç enerjileri söz konusu yine aynı ay. Burada dikkatinizi hem sizin hem de diğer insanların duygularına, harici olarak ev, aile, konut, gayrimenkul, diğer alanlara, ev temelli alanlara biraz dikkatiniz kayabilir. Ayın üçte birinde başlayan, son üçte birlik kısmı yani son haftasında başlayan aslan enerjisi de duygudan yaratıcılığa ve duygudan dışa vurumu ifade ediyor. Dolayısıyla romantizm, çocuklar, tutkulu projeler, yapılacak listeleri biraz daha ön planda olacak herkes için. Şimdi genel olarak bakacak olursak, şimdi burada Güneş, Merkür'le beraber iş girişimlerine ne dedik? Başarı sağlayacak. Bununla ilgili iş arıyorsanız iş bulacağınız bir aydasınız, onu da söyleyeyim. Yine Mars ve Kuzey Ay düğümünün varlığı öğrenciler için biraz zorlayıcı olabilir. Ailede ama mutlu ve huzurlu bir ortam olduğunu da belirteyim. Yine Satürn aileyi, ailevi temaları çok destekleyecek Temmuz ayında. Ama bu dönem aşk hayatı gergin <laughs> olacaktır. Yine Kuzey Ay düğümü ve Mars'ın varlığı bir takım böyle sevgilinizle aranızda anlaşmazlıklara neden olabilir. Yani yaylar maddi durumu çok güçlü bir ayda, onu da belirteyim tekrar. Yorulmadan bayağı çalışacaksınız bu ay ve başarı da sizinle olacaktır. Ama zihinsel stres ve işte böyle daha böyle düşünsel anlamdaki psikolojik problemlerin yaratacağı sorunlarla da yüzleşeceksiniz. Şimdi kariyer açısından çok güzel bir ev. Özellikle ayın ilk yarısında iş alanında çok büyük başarılar sizleri bekliyor. İş arayanlar dediğim gibi iş bulacaktır. Merkür ve Güneş'in etkisi devlet sektöründe çalışan yayları bayağı destekliyor. Bunlar güzel güzel terfiler alabilir. Yine Venüs ayın ikinci yarısında Güneş'le beraber bir takım değişimlere neden olacak. Tam bir yer değiştirme söz konusu olabilir ayın ikinci yarısında, yani iş değişikliği söz konusu. Ofiste devam ediyorsanız eğer de bir takım engeller varsa sizi önünüzü, yükselmenizi engelleyen bunlar ortadan kalkacak Temmuz'un ikinci yarısı özellikle. Yine sizin üstleriniz, kıdemlileriniz size gerçekten hem saygı gösterecek hem de pohpohlayacaktır. Çünkü çok büyük başarılar elde edeceksiniz. Yalnız şunu söyleyeyim. Aşırı özgüven de yaratmasın bu sizde. O aşırı özgüvenle beraber biriyle, hani böyle takıntılı olduğunuz biriyle kasıtlı olarak kavga ederseniz siz kaybedeceksiniz. Onu da belirteyim.
Yabancı uyruklu insanlarla iş yapıyorsanız burada da başarılar söz konusu. Hatta ticaretle uğraşıyorsanız, yabancı topraklardaysanız ve de hem yeni iş kolları açılabilir hem de işi genişletebilirsiniz bu ay. Şimdi finans alanında eşdeğer olarak çok güzel. Gizli olanaklar, gizli yerlerden de para gelebilir. Yani ne bileyim bir spekülatif yatırımınız vardır, oradan para gelir. Ya da böyle bir aileden biri size gizli el altından bir destek verir. Anlatabildim mi? Sadece işinizle alakalı değil. Dış ticaretle uğraşıyorsanız en şeyini siz kazanıyorsunuz. En büyük para dilimini siz kazanıyorsunuz. Onu da belirteyim. Diğer yaylara nazaran. Şimdi ilişkiler alanında aşk biraz böyle sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Gerginlikler var özellikle ayın başında. Mars'ın kuzey ay düğümü ile etkisi böyle eşler arasında anlaşmazlık yaratabilir. Ayın ilk yarısında sorunlar ortaya çıkabilir. İlişkilerde iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Birbirinize karşı böyle bir galip gelme şeyine, oyununa girebilirsiniz. Şüphelenebilirsiniz birbirinizden, onu da söyleyeyim. Tartışmalar bayağı hararetli olacaktır. Burada sözlerinize çok dikkat etmek lazım. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek adına. Şimdi sabırlı olmakta fayda var. Ayın ilk yarısında Satürn'ün etkisiyle aşk hayatındaki sorunlar daha da artacak. Çünkü yani sizin buradaki tutumunuz çok önemli bu bağlamda. Karşı tarafa güveniniz gitgide azalabilir. Burada sevgiliye tam anlamıyla güvenmenizi öneriyorum ben. Ayın son haftası biraz daha aşkınızın karşılığını aldığınız, sevgilinizle aranızın iyi olduğu, ikinizin seyahatlere bile çıkabileceğiniz barış ortamı, sükunet ortamı sağlanacak. Dolayısıyla ilk 3 hafta biraz böyle dengede tutmaya çalışmanızı öneriyorum ilişkiyi. Şimdi aile alanına bakacak olursak özellikle ayın ilk yarısında Satürn aile atmosferini bayağı iyi tutuyor, yani destekliyor. Devam eden bir tartışma ya da problem varsa çözülecektir. Büyüklerin tavsiyesiyle hani anlaşmazlık içinde olduğunuz bir akrabanız varsa uzlaşma geliyor, onu da belirteyim. Dilinize dikkat edin aile içinde de. Hani böyle acı ve sıkıntılı böyle hani ne derler, lafı gediğine koyan konuşmalar yapmayın. Ailenin huzurunu kaçırmayın bu bağlamda. Akraba ziyaretlerinde bol olacağı bir dönemdesiniz. Gereksiz şakalardan uzak durun. Hani gereği olmayan lüzumsuz şakalar yapmayın. Onlar biraz ters tepebilir. Ayın ikinci yarısında yine güneşin etkisiyle aile ve kardeşler destekleyici olacaktır. Anne tarafından çok iyi haberler alabilirsiniz. Ayın ikinci yarısında aile bireyleri ile bir yolculuğa çıkılabilir. Bir yerlere ziyarete gidilebilir. Yani bir tatil belki olabilir. Sağlık alanında Sağlıkta Venüs sizi iyileşmeye zorluyor. Eski bir hastalığınız varsa ondan kurtulacaksınız. Özellikle ay ortasından itibaren sağlıkla ilgili sorunlar biraz artacaktır ama. Özellikle neyle ilgili? Yoğun stres dolayısıyla iş yükünüzün belki de sağladığı bir şey olacak bu. Sinirli olacaksınız, depresif olacaksınız, stresli olacaksınız. Yani bu noktada biraz böyle yürüyüşe çıkmanız, o enerjiyi biraz atmanız, işte meditasyon, yoga yapmanız belki de iyi gelebilir. Yemeği abartacaksınız, ona bir dikkat edin. Baba konusunda bir hassasiyet varsa, bir hastalık varsa bu ay onun da geçeceğini söyleyeyim sizlere. Ama ayın ikinci yarısından itibaren siz de rahatlayacaksınız sağlık alanında. Evet, gayet güzel etkiler var Temmuz ayı burç yorumlarımızda. Ağustos'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.